Derdin ne senin hiç anlamıyorum. New York'un son gözde bekarı olmak üzeresin. Burada 3,5 milyon kadın var.
Benim için bir tane yeterli.
Neyse ki ben o işi de hallettim.
Merhaba Bucky.
Ona benim hakkımda ne anlattın?
Yalnızca iyi şeyleri.
Modern Mucizeler Pavyonu'na ve yarının dünyasına hoş geldiniz. Daha büyük bir dünya, daha iyi bir dünya.
Evet, işte başlıyor. Evet, başlıyor. Aman tanrım. İşte başlıyor. <laughs> Bayanlar ve baylar. Bay Howard Stark.
Bayanlar, baylar. Ya size birkaç sene sonra otomobiliniz yere bile değmek zorunda kalmayacak desem ne olur? Evet. Teşekkür ederim Mandy. Stark yerçekimsel evirtim teknolojisiyle bunu yapmanız mümkün olacak.
Vay anasını.
Ama birkaç sene demiştim değil mi?
Amerikan ordusu seni istiyor. Gönüllü ol.
Hey Steve, kızlara ne ısmarlasak acaba?
Birleşik Devletler Silahlı Kuvvetleri, gönüllü asker alımı.
Gel hadi asker.
Dostum, iki çift neler yapar hiç bilmiyorsun. Kızları dansa götüreceğiz.
Siz gidin, ben sizi bulurum.
Gerçekten yine yapacak mısın?
Burası fuar, şansımı deneyeceğim.
Kim olarak? Ohio'lu Steve mi? Enseleneceksin. Hatta orduya alacaklar.
Bak, yapabileceğime inanmadığını biliyorum ama...
Arka sokağa benzemez Steve. Bu savaş.
Savaş nedir biliyorum. Bana sürekli olarak bu konuda...
Nedir bu savaşma hevesi? Başka bir sürü iş var.
Ne yapmamı istiyorsun? Küçük kırmızı el arabamla hurda mı toplayayım yani?
Evet, neden olmasın?
Bir fabrikada pineklemeyeceğim Bucky.
Bak ben senin... Dinle.
Bucky yapma. Hayatını ortaya koymuş onca adam var. Onlardan daha azını yapmaya hakkım yok benim. Senin anlamadığın bu işte. Konu ben değilim.
Doğru. Kanıtlayacak hiçbir şeyin yok.
Hey çavuş. Dansa gidiyor muyuz?
Evet, gidiyoruz.
Ben dönene kadar aptalca bir şey yapmam.
Nasıl yapayım? Bütün aptallıkları götürüyorsun.
Pis serseri.
Salak. Dikkatli ol. Ha, ben gelene kadar savaşı kazanma.
Hadi kızlar. Bizim şarkımızı çalıyorlar.